Elhamdülillah Rabbil alemin. Allah Allah. Birinci desise şeytan ins. Ne demek bu? Şeytan ins?
Bizim gibi görünen şeytanlar.
Arkadaşlar şeytan arıyorlar değil mi? He arkadaşlar. Mustafa. Şeytan ya nasıl bir şey falan. Ya kardeşim insan suretinde şeytanlar var. Çok defa görüyorsunuz haberiniz yok. Akrep gibi. Yani bizim de yok yani. Acayip bir şey. Şeytan cin var. Bir de şeytan ins var. Yani inkarcılık yapan, Allah düşmanlığı yapan şeytan instir. İnsan suretindeki şeytandır. Mana demiyorum. Libası insan, ruhu şeytan. Bu. Şeytan ins, şeytan cinniden aldığı derse binaen. Cinler cinsindeki şeytandan ders alıyor. İnsi şeytan. Nasıl ders alıyor? Bize de diyor ya olmadığın namazın. Yani imanın yok be, Allah seni sevmiyor ya. İmansız olacaksın. Abdestin yok. Diyor işte aynı. Ona diyor ki aferin lan. Ona da şöyle diyor. Aferin lan doğru yapıyorsun. Tabii canım sen medenisin ya. Ben her ya cahil cahila ya yobaz ya. Bunları böyle. Ona öyle diyor, bize böyle diyor. Acayip bir şey ya. Yani bu adamı biraz önce bir saat önce bir dersteydim. Şeyde Çanakça'da. Çanakça'ydı evet. Çanakça'da şeytanın psikolojisinden bahsettim gene ama değişik şeyden. Şeytan bu hatayı yaptı. Çok ilginizi çeker diye söyleyeyim. Şeytan hatayı yaptı. İndi. Adem de hatayı yaptı. İndi. O ne dedi, o ne dedi. Ondan sonra altyapısındaki psikolojiyi tahlil ettim. Yani niçin bunu söyledi? Mesela şeytan indi, ben şunu bekliyordum. Ya Rabbi affet beni ya. Lan eşeklik yaptık işte. Yaptık bir hayvanlık ya. İşte yaptık ya. Affet demesini beklerken Adem öyle dedi, Adem Aleyhisselam. Ya Rabbi nefsime zulmettim dedi. Şeytan elini kaldırdı ve duası da kabul oldu. Dikkat edin. Şeytanın duasını kabul eden Allah senin duanı kabul etmez mi? Ne dedi biliyor musun? Bak hem de ne diyor? Allah'ım diyor. Kıyamete kadar sana gelmeye çalışanlar var ya kulların. Onları saptırmak istiyor. Onları saptırmak için bana kıyamete kadar ömür ver. İyi bir hilli bir şey istiyor sanki. Tamam. Şu in aşağıyanın karşılığında tövbe ve istiğfar etmesi gerekirken kıyamete kadar ömür istiyor. Demek ki ama doğru ama hayırlı, hayırsız direkt uzun ömür istemek şeytandandır. Şeytanın psikolojisidir. Ölüm korkusu, ölüm senaryoları. Aha kalbim duruyor, aha ölüyorum. Şeytandandır. Melek ve Allah yapmaz bunu. Anladınız mı bunu? Çok ilginç bir derstir. Ölüm korkusunun, ne demiştik dersin adı? Ölüm korkusunun temelinde kim var?
Ölüm korkusunu sana salan Allah ve melekleri değildir. Bak o sana yansıması böyle oluyor. Uzun yaşamak. Hayır, hayırlı yaşamak. 900 sene çınar ağacı mı olacaksın, bir saat insan mı? Allah. Değmez ya. Kaliteli yaşa bir saat olsun. Fiyakamız olsun demiş. Adam ne yapmış? Kırıkhan'da o. Kavga etmişler mahallede. İlk yardım gelmiş. Adamı yaralı götürüyorlar. Kafası parçalanıyor. Ölüm anı ha. Adam hemen çıkıyor. Tabii ambulans vak vak vak. Ya çalmıyor ya aniden çıkıyor. O kafası parçalanmış adam diyor ki kaptan alarmı bir çal. Havamız olsun diyor. Havamız olsun diyor. Mahalleden çıkarken havamız olsun diyor. Kafası parçalanmış. Şöhretperestlik ne rezil bir şey ya. Havamız olsun diyor. Niye alarmını çalmıyorsun diyor. Ve kendisi söylüyor kaptan. Baktım ulan manyak mı diye ya. Yani be kaptan diyor. Çalsana alarmı, havamız olsun diyor. Kuru kuru çıkılır mı ya? E gitti ahirete.